Maçın genelinde yine iyi oynamaya çalışan, futbol oynamaya çalışan fakat bugün hiç iyi oynamayan bir Alanyaspor var. Yine rakibinden üstün. Duygu olarak da aşağıdaydık. Yeni bir teknik ekibe karşı oynamak zor. Evet doğru ama biz bugün açıkçası kendi kendimize 2 puan kaybettik. Üzgünüz tabii. Oyuncularımın verdiği emekten her zaman memnun oldum. Ortada bir kayıp var. Bu benim adıma kabullenebilecek bir şey. Bunun bütün sorumluluğu bana ait. Ama biz daha iyi oynamalıyız. Bu anları ve bu durumları çok daha iyi oynamalıyız. Çünkü bunun örneklerini çok çok daha çok çok kez tekrar ettik. İyi taraftan belki kaç zaman kaç haftadır yenilmiyoruz belki. O söylenebilir içeride. Ama camiamıza bir 3 puan bir an önce vermemiz lazım. Puanlar toplamamız lazım. Söylediğim gibi yani sakatlık ve cezalar durumunda düşeceğimiz durum zor gözüküyor. Dolayısıyla bu periyottan özellikle ligin devre arasına kadar inşallah nasip olursa iyi puan toplamamız lazım. Her maçımız zor olacak bizim. Bu maç da zordu. Haftaya yine bir zor bir maç. Ama daha iyi oynamamız lazım. Biz oyunumuzu birkaç formasyonda çok çok iyi oynayan bir ekibiz. Bu yeni gelen oyuncu arkadaşlarım bunu çok daha iyi algılamalı. Özellikle top rakipteki baskılarımız ki bugün ilk baştaki baskımızı hiç beğenmedim. Değiştirdik. Yine beğenmedim açıkçası. Dolayısıyla bugün genelleme yaparsam ilk geldiğim günde Galatasaray maçı dahil Kayseri maçını sayabiliriz, saymayabiliriz. İlk 2-3 hafta haricinde oynadığımız en kötü oyun. Ama ortada bir emek var, bir alın teri var. Bir puan bugün nasibimizeymiş. İyi diyeceğiz. Yapmak istediğimiz, yaptığımız şeyleri tekrar edip tekrar edip daha iyi olmaya çalışacağız.